Evet. Yayınımıza kaldığımız yerden son hız devam ediyoruz. Eyvah, eyvah, eser kovandi. Şöyle kablomuza lehim atalım. Oo İzzet hoş geldi. İyiyim, ne yapalım işte. Şu lambayla uğraşıyoruz 2 gündür. Devresi yanmıştı. Attık onu. Onun yerine başka bir devre buldum. Onu yapıyorum. Cam kısmı gitmişti. Başka bir eski kırıkların arasından bir tane sağlam buldum. Onu yaptım buraya. Şöyle. Uğraşıyoruz ya İzzet. Sağ ol İzzet. Selam olsun. Aa, bak dilim dönmüyor.
Efendim. Bir dakika. Geliyorum arkadaşlar. Geldim.
Lehimleme işlemimiz tamam. Bunun kablosu şöyle bir şey. Kömür olmuş artık. Elime şöyle. Bu eski karttan şöyle yeni bir kırmızı kablo koyduk. Öteki kırmızıyı da koyacaktım. Şurada sigorta direnci var. Devreyi koruması amaçlı. O yüzden gerek duymadım. Şöyle cam elyafları geçirdik. Şimdi ha, öteki taraf yerler farklı mı bunların? Nasıl bu? Tam mı geçireceğiz? Oo dede zıplatan hoş geldin. Sağ ol sağ ol.
Şu yayını bir paylaşayım arkadaşlar. Yayınımızı paylaştık, geldik. Aksiyon. Suz yayınımıza devam ediyoruz. Çalışıyoruz. Şu ana kadar lambamızı topladık. Ne yapacağız? Şu 220 volt kablomuzu alalım. Kontrol kalemimizi alalım. Testimize başlayalım. 220 voltumuz burada. Elektriğimiz var. İnşallah patlamaz. 220 voltumuz burada. Lambayı yaktık. Şöyle vidaları sıkıştıralım, biraz çalışsın.
Görüntü nasıl? Sağ. Sağ ol İzzet. Yaptık lambayı ya, 3 gün sonunda en sonunda yakabildik. Şöyle biraz çalışsın, teste dursun. Test edelim. Patlamazsa kapağını kapatırız, toplarız. Şöyle. Şu kapağı. Şuradan bir yerden bir delik açacağız. 220 volt kablomuzu geçireceğiz. Şuradan. Tamam. Zımparayı alalım. Oo, ya yaptık ya Ömer, yaptık. Devreyi değiştirdim. Bugün gittim direnç aldım. Canlı yayın açtım. Dirençlerin hepsini değiştirdim. Çalışmadı. Elimde başka böyle bir lamba vardı. Çıkardım, onun devresini taktım. Lambayı yaktık. İki gündür lambayla uğraşıyoruz. Şimdi biraz teste koydum, onu çalışsın. Kapağını lehimini attım. Çalışsın, patlamazsa toplayacağız. Şöyle biraz daha çalışsın. Çatlama yoksa kapatıp yayınımıza son vereceğiz. Fişimizi çekelim.
Şimdi şuradan bir tanesine. Sıcak, iyi iyi sıcak. Görüntü nasıl, iyi mi? Görüntü iyiyse sıkıntı yok. MOSFET'leri açalım biraz şöyle. Şöyle açalım ki devre ısınma yapmaz. 220'nin ikisini de buradan. Oo Serhat hoş geldin. Ne yapak, çalışıyoruz. Ampul tamiri yapıyoruz. Tornavida. Sağ ol sağ ol ya. Az önce 220 volta taktık, çalıştı. Ustam sıra televizyonda, onun güç kartında tamir et. Onun güç kartında sıkıntı yok. Ekranı kırık onun ekranı. Ekran televizyondan pahalı. Yani 2013 mü 2012 mi öyle bir şey olması lazım. Sağlam televizyon, taş gibi ağır. Yani ekranı kırık olmasa sıkıntı yok. İçini açacağız onun, daha videosu gelecek. Şöyle. Onun işi çok. Parçalayacağız. İçinde ne ganimet çıkar onun şimdi var ya. Eski bir de ağır. O deliği tutturamadık. Acaba. Dur şöyle. Ha. Dur hacı abi. Şuranın puntasında. Şöyle taktık.
220'mizin duyunu alıyoruz. Fişimizi takalım. Elektrik var. Onun adam delgi tutamadı. <laughs> Onun ekranı patladı, ampul patladı. Aynen aynen. 2 gün önce ampul patladı. Yerine pervane lambayı taktım. Heh, çalıştı. Yerine pervane lambayı taktım. Sonra yarın da televizyon gitti. Eve geldim okuldan, yerine televizyonu attım. Açtım. Ekranda böyle bir beyaz parlama oldu. Duman çıktı. Finish. Ben de oturdum. Hele baktım televizyon gidiyor. Yedek televizyon vardı. Eski atölyede video çekerken gözüktü. O bir kere beyaz bir televizyon vardı. Beko marka, güzel. Onu taktım şimdi oraya. Bir de pervane lambayı taktım. Bağladım, çalışıyor. Şu an sıkıntı yok. Şu MOSFET'ler pahalı. MOSFET'ler yanmıştı. Şöyle transistör tarzı bir şey koydum. Şöyle. Aynı yerde bulamadım. Olmadı. Bunu ne yapacağız? Üstüne güzel komponentler var. Şöyle. Şöyle getireyim. Kamera. Şöyle. Şu dirençleri değiştirdim. Şu sarıları. Kutupsuz kondansatörler, MOSFET'ler. Bobin var. Sigorta var. Bunu ben böyle parçalıyorum. Genelde böyle parçalıyorum. Şöyle kutulara koyuyorum. Şöyle. Çıktığında hemen buradan çıkartıp alıyoruz. Burada çeşitli vidalarım falan var. Yani lamba yaptık. En azından çöpe gitmemesini sağladık. Bu lamba 200-300 lira bir fiyatı var. Benim köyden getirdiğim bir arçelik var. Güç kartında mavi parça değişecekmiş, mavi parça. Kondansatör olabilir, mavi, mavi kondansatörler falan. Güzel oldu, güzel.
Evet, böylelikle bir canlı yayınımızın da sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Başka canlı yayınlarda görüşürüz. Ömer, kendine iyi bak ha. Üzme kendini. Adam deli gibi tuttu. Nereden kapatıyoruz? Heh. Hadi görüşürüz.